Çoğu çocuk çizgi film izleyerek büyüdü ve eğer öyle büyümediyseniz sizin için üzgünüz. Her sabah uyanıp televizyonun karşısına oturup Sünger Bob'tan Homer Simpson'a en sevdiğimiz karakterleri izlemek mutluluğun tanımıydı. Ama hiç gerçek hayatta nasıl göründüklerini düşündünüz mü? Hadi gerçek hayatta en sevdiğiniz çizgi film karakterlerine bir bakalım. Peppa Pig. Peppa bizim en sevdiğimiz domuz ve bu konuda hiç şüphe yok. Ancak eleştirel bir izleyici Peppa'nın önden nasıl göründüğünü Twitter'a yazdıktan sonra sadece yandan görünüyor, her hayranı şoke etti. Bunu görmezlikten gelemezsiniz şimdi. Bir üç D sanatçısı bunu bir adım öteye götürmeye ve karakteri herkes için mahvetmeye çalıştı. Eğer Twitter'daki paylaşımda daha önce yapılmamışsa bu depresif yetişkin Peppa Pig'i ortaya çıkardı. Çocuk işten kovulduktan sonra büyürken çok zor zamanlar geçirmişe benziyor. Çocukları mutlu etmek için koluna yakınlaştırırsanız hepimizin sevdiği ve gördüğü genç, enerjik Peppa'nın dövmesini görebilirsiniz. Peppa Pig'in üç D versiyonunun çizgi diziye girmediğine seviniyoruz. Devam etmeden önce tamamlamanız için beş saniyenizi alacak küçük bir meydan okumam var. O yüzden bu videoyu beğenmeniz yeterli. Abone ol butonuna basın ve bildirim zilini tıklayın ve yirmi beş yıllık inanılmaz şans elde edin. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Homer Simpson. Hiçbir aile Amerikalıları Simpsonlar gibi tasvir etmedi. Onlar Amerikalıların vazgeçilmez Amerikan kültürü ve normları. Bu aile her zaman animasyonda kalacak olsa da ya gerçek olsalardı nasıl tepki vereceklerini hayal etmek zor değil. Ama gerçek hayatta nasıl görünürlerdi? Profesyonel bir karakter sanatçısı Miguel Vasquez, dizinin baş karakteri Homer Simpson'ın üç boyutlu versiyonunu yapmaya çalıştı ve bu çok korkutucu. Homer Simpson'ın kabus versiyonunun bu resmi Twitter'da da yayınlandı ve hayranları şoke etti gerçekten. Simpson'a benzeyen bir şey böcek gözleri. Sanki her an düşecekmiş gibi fırlıyorlar. Kirpikleri bile yok. Gerçek hayatta bu kel adama veya belki Hollywood yıldızı Paul Giamatti'ye daha çok benzeyeceğini umuyoruz. <laughs> En azından göz kırpabiliyorlar. Marge Simpson. Homer'dan Marge olmadan bahsetmek imkansız ve her hayran bunu bilir ki çoğu ilişkide olduğu gibi Homer Simpson'ın çok daha iyi yarısıdır. Bu yüzden birinin gerçek olanı söylemesi gerekiyor. Homer'ın çirkin olması tamam, bunu anlıyoruz ama Marge hadi ama. Kirpikleri olmasına rağmen bu üç boyutlu versiyonun editörü mavi saçlı kraliçeye pek adil davranmamış gibi. Saç hiç gerçekçi görünmüyor ama bu en kötü yanı bile değil. Kardashianler dudak dolgularıyla ünlü olabilir ama Marge burada kesinlikle kazanıyor. O kurbağa şeklindeki dudakların büyüklüğüne bakın. Kolayca bir Instagram modeli olabilir. Bay Burns, Ned Flanders ve Büyük Baba. Eğer Simpsonlardan bıkmadıysanız kabuslarınızı renklendirecek daha fazla karakterimiz var. Bu aileden daha fazlasına dayanamayanlar için söz veriyoruz, bu son olacak. Hadi üç boyutlu modelleme sanatçısı Meta Leon R J tarafından tasarlanan Sinsi Bay Burns'e bir bakalım. Eğer Bay Burns'ün bu düzenlemesinden korkmuyorsanız gerçek hayattaki Bay Burns sizi kesinlikle korkutacak. Bu adamın boyun baş oranına bakın. <laughs> Gerçekten korkutucu.
Kesinlikle bu fotoğrafın bir yerinde ellerini ovuşturuyor, büyük bir plan yapıyor. Çizgi film karakterlerinden bahsederken bundan sonraki en iyi şeyi yapacağım. Bu Ned Flanders'ın gerçek hayattaki benzeri. Seni kilise kek satışına davet etmek için çitin üzerinden atlayacak gibi görünüyor. Ne kadar inkar edersen et, hayatında bir kez o kek satışına gitmek isteyeceksin. Eğer bu seni ürkütmüyorsa sanatçı Ambrusi'nin üç boyutlu versiyonu kesinlikle ürkütecek. üç boyutlu versiyon hakkında konuşuyoruz. Sanatçı Manasart'ın üç boyutlu büyük babasının bu resmine bakın. Gözler Homer'inkinden daha büyük ama çene kesinlikle fevkalade. Sanki deri sıcak bir yaz gününde dondurma külahı gibi eriyor. Nigel Thornberry. Miguel Vasquez bir çizgi film karakterinin gerçek hayattaki üç boyutlu versiyonlarını yaratmasıyla bilinir. Bu resimlerdeki tek sorun aşırı derecede korkunç olmaları ve Nigel Thornberry'nin hiç aldırış etmemesi. Örneğin Nigel Thornberry'nin gerçek hayattaki bu hayaline bakın. Tamamen şeytani. O burnun büyüklüğüne bakın. Bir helikopter buraya kolayca acil iniş yapabilir ve kan çanağı gözlerine ne oldu? Sanki bir haftadır uyumuyormuş da şimdi uyku vaktimizi çalıyormuş gibi. Eğer bu hayallerinizi mahvetmezse bir sonraki kesinlikle yapacak. Beavis ve Butthead. Heykel sanatçısı Kevin Kirkpatrick tarafından yapılan Beavis ve Butthead'in gerçek hayattaki heykelleri bir bakıma büyüleyici. Sadece onlara bakmak bile Beavis ve Butthead'in aslında ne kadar sinir bozucu ve garip olduklarını gösteriyor. İkisi de tam bir psikopat gibi görünüyor. İkisinin de en fazla iki beyin hücresi olduğu gerçeğini düşünürsek onlar için oldukça büyük alımlar. İnsanlar bu ikiliyi Benedict Cumberbatch ve Neil Patrick Harris'e benzettiler ama şunu söylemeliyiz ki bu iki büyük yıldıza karşı neredeyse bir saygısızlık. Eğer bu aptal ikiliyi gerçekten birileriyle karşılaştırmak istiyorsanız Orange is the New Black'ten Leanne ve Angie'yi değerlendirebilirsiniz. Finn ve Jake. Aptal bir ikiliden bahsediyorlar. Adventure Time'dan Finn ve Jake'i nasıl unutabiliriz? Çizgi dizi animasyon dünyasının gördüğü en tuhaf karakterlere ev sahipliği yapıyor ama Finn ve Jake başroldeki karakterler kesinlikle bunu hak ediyorlar. Bu ikili hayranların favorisi. Köpeğiyle maceralara çıkan bir insanı kim sevmez ki? Bu her insanın hayalidir. Finn insan gibi görünebilir ama hiç oturup gerçek hayatta Finn'in nasıl görüneceğini düşündünüz mü? Miguel Vasquez bu konuda da sana yardımcı olmak için burada. Finn'e bir bak, eğer bu seni korkutmuyorsa <laughs> neyin korkutacağını bilmiyoruz. Bu model anormalliklerle dolu. Örneğin gözleri neden bu kadar uzak, neden burnu yok ve o garip şapkanın altında ne olduğunu sormaya bile korkuyoruz. Jake'in gerçek hayattaki hayali o kadar da kötü değil. Bu Thomas Lishman tarafından yapılmış ve Jake'in karakterinin tamamen zıttı bir köpek gösteriyor. Bu kaslı suç avcısı sanki ringe girecek ve cenaze levazımatçısına zor zamanlar yaşatacak gibi görünüyor.
Patrick. Patrick'i hatırlıyorsun değil mi? O Sünger Bob'un en iyi arkadaşı. Sonuçta Sünger Bob arkadaşları olmadan kim olurdu? Patrick ayrıca herkesin favorisi. Aptal olmayı havalı gösteren deniz yıldızı. Sahnede kaç kişi olursa olsun Patrick her zaman en aptal ama yine de sevimli olacak. Ama Patrick'in gerçek hayattaki üç boyutlu hayali Miguel Vasquez tarafından yapılmış sevimli olmaktan çok uzak. Görevlerin ve aksiyon oyunlarının sonundaki patron suratına benziyor. Ayrıca Patrick'in bu versiyonuna benzeyen bir güreşçi var. Şu kollara bak. Ama bu Patrick bile yüzünde Mona Lisa benzeri sırıtış olan kadar ürkütücü değil. Bu resim Çirkin Adam kırk beş tarafından yüklendi ve o gülümseme gerçekten çok rahatsız edici. Ve bununla birlikte şimdi bugünün abone seçimi zamanı. Bugünün fotoğrafı bize bir abone tarafından gönderildi. Çevrim içi bir fotoğrafla karşılaşırsanız ve daha fazla ayrıntı bilmek isterseniz bize gönderin. Belki gelecekteki bir videoda bile kullanabiliriz. Sünger Bob. Sadece çizgi filmlerde bir ananasın içinde yaşayan, konuşan bir deniz süngeri bir yengeç için çalışır, bir salyangoz evcil hayvan olabilir, çocuklar ve yetişkinler dahil herkes tarafından sevilir. Peki gerçek hayatta nasıl görüneceğini hayal ettiniz mi? Çünkü Sünger Bob'a benzeyen başka biri olamaz. Vasquez tarafından yaratılan üç boyutlu modele bağlı kalmalıyız. Sünger Bob'un gerçek hayattaki hayaline uzun uzun bakın ve çizgi filmi hala sevip sevmediğinize karar verin. Eğer çok uzun süre bakarsanız bu sevilen şefin ruhunuzun derinliklerine baktığını hissedeceksiniz. En rahatsız edici şey üzerindeki insan bacakları ama bu en kötü resim bile değil. Üç boyutlu Sünger Bob'un bir resmi daha internete düştü ve onu gören herkesi dehşete düşürdü. Gerçek hayattaki Sünger Bob hayaline hiç benzemese de kesinlikle korkutucu. Sanki biri onu bir tavaya koyup kızartmış gibi görünüyor. Sizin için mahvettiğimiz için özür dileriz. Stewie ve Peter Griffin. Aile babasını unutacağımızı düşünmediniz değil mi? Stewie Griffin herkes tarafından sevilen bir aile babası karakteri. Aslında bazı hayranlar için Stewie ve Brian dizideki en iyi karakterler. Rugby kafası şeklinde olan bu adamın gerçek hayatta nasıl görüneceğini düşünebildiniz mi? Stevie'nin üç boyutlu versiyonuna bir bakın. Yanlışlıkla bir rugby topunu yutan zeki bir çocuğa benziyor ama hiç de ürkütücü görünmüyor. Belki biraz ürkütücü ama Peter Griffin'in gerçek hayattaki şu hayaline bir bakın. Bunu izledikten sonra kesinlikle hepimiz çizgi film karakterlerinin üç boyutlu modellemesinin yasaklanması için bir dilekçe imzalamalıyız. Şaka bir yana Peter Griffin'in gerçek hayattaki versiyonu oldukça ünlü. Adı Robert Franzese ve ilk kez çizgi roman fuarında Peter'la aynı kıyafetle göründü. Umarım bir gün Fox Network'te iş bulur. Gerçek hayattaki çizgi film karakterlerinin listesi bu. Bu karakterlerden kaçını hemen beyninizden silmek isterdiniz? Yorumlarda bize bildirin ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.